Evet, pilotumuz Erkan Bey. Ne yapacağız şimdi?
Çok pis uçururum.
Eve dön ee, seçeneğini kullanalım. Bir onu deneyelim bakalım. Eve dönü iyi yapıyor mu? Kalktığı yere inecek mi? Burayı nasıl işaretleyebiliriz? Bir dakika hazır abi. Şuraya bir şey koymamız lazım. Veya dur şöyle çekeyim.
Home point updated.
Bak, home point yaptı. Arabanın hemen hemen neredeyse bir buçuk metre berisinde.
Take off. Home point updated.
Home point'i aldı şimdi yukarıdayken. Şimdi eve dön ee, seçeneğini kullanacağız. Bakalım kalktığı yere inecek mi? Şuradan bas abi eve dönü. Eve dön de.
Return to home.
Bak burada işaret var. Bakalım kalktığı yere inecek mi şey de. Veya ne kadar sapmayla inecek.
Hocam
Arabanın üstüne mi inecek? O da olabilir.
tam şu şeydeydi.
Ben çektim onun videosunu.
Burada bir yerdeydi.
Aynen. Kalktığı yere hemen hemen neredeyse otuz santim var yok.
Tam, tam işte şuraya.
Yok bile ya, otuz santim inmiş oldu.
Take off.